Sadi Molla Mahmudoğlu, emekli işçiyim.
Yolu niye kapattınız?
Yol bu benim tapulu arsam. Burada belediye milleti vatandaşı çok mağdur ediyor. Buraya geçen gün bir kamyon toprak döktüm bahçem için. Efendim belediye sabah saat 5'te 6 tane zabıta geldiler. Tak tak kapıyı çaldılar, buyurun. Siz buraya neye toprak dökmüşsünüz? Ya ben tapulu arsamdır. Yolu kapat, yok siz yolu kapatmışsınız. Münakaşa ettim. Dedim ki o zaman tutanak tutacağız dedim. Tuttum, ben de burayı kapatıyorum. Ben burayı 1990'da ev yapacaktım. Şu gördüğünüz binayı. Adamlar beni oyaladılar sit alanıdır diye. Ben Bayındırlıkta inşaat teknikeriyim. İnşaat teknikeri olarak çalışıyordum. Gösterin, göstermiyorlar. Yoldur dediler, yol gösterin, göstermediler. Gittim, dilekçe verdim belediye başkana, belediye başkan muavinine. Baktım ki ben de anlıyorum, proje çiziyorum, şey yapıyorum. Hani yol, yol yok. Hani sit alanı, sit alanı yok. E peki buna tarhana, buna turşu. Siz neye beni oyalıyorsunuz? Kendiniz de meğerse teknik elemanları 2 kere 2 4 ettiğini bilmiyor. 2 kere 2'ye 5 diyor. Ta buradan Şehit Selahattin'e, yani aşağı yukarı Hakkari'nin yarısında çizgi geçen efendim alanı, sit alanı biliyor. Hepsine de tapu vermiş, ruhsat vermiş, bilmem bu vermiş, şu vermiş, ben tapulu arsama itiraz ediyor. Kendisini mahkemeye verdim. Araya düştüler. Efendim ben söyleyeyim. Bu sefer iş, rica mica onlar geldi bana yalvardı, gel sana ruhsat veren binanı yap. Ama mağdur edildim tabii.
O için yolumu kapatıyorum. Ben tapulu arsamdır. Burada belediyede şikayetçiyim. Belediye yandaşlık yapıyor. Belediye adamını tutuyor. Belediyeye yalakalık yapana eyvallah diyor. Diğerine puz vermiyor, pas vermiyor. İstediğini kullanıyor, istediğini şey, diskalize ediyor. Teşekkür ederim.
Yok, bir varmış.
<laughs>
Kapı o kadar. İşte o kadar.
Evet,